Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün OG dövmesiyle işgal döneceğiz arkadaşlar. Kurt şehrinde, Kurtlar şehri mi artık neyse. Bakalım, umarım eğlenceli bir video olur diyelim.
Yanlış yere
Efendim? Ya ben oynamışımdır 10 kere falan en fazla. 10 kere oynamışımdır. Dur abi, şuradan gidiyorduk değil mi? Aynen. Bu da kontrol edilmiyor ya. Şuna baksana. Abi yalnız efsane ya. Abi adam redo tutturdu beni, kıpırdayamadım. <laughs> Bakalım işgalde ne yapacağız gençler. Dur bakalım abi, şuradan basalım biz. Abi gelene gidene tek atıyoruz ya. Dur bakayım, buraya pus abi. Şurada adamları bekle. Abi <laughs> double atıyorum ya.
Evet bak şimdi birisi red atacak ya oraya. Sen bekle. Bize biraz şey yap.
Abi efsane bir şey ya. Abi şuradan kaç kaç kaç. Abi efsane ya. Efsane, yemin ediyorum ya. <laughs> Son 14'lü combo yaptık, öldük ya. Buradan Mehmet'e de selamlar arkadaşlar. Dur abi dur. <laughs> Abi dövme çok efsane bir şey ya. Cidden bak. Çok sağlam bir dövme. Abi adamlar abi çıkamıyor artık ya. <laughs> Adam ETSR, MTSR hepsini aldı tabii amına koyayım.
Bu silah bu dövme Legend öldürüyor bir şey yok.
Ya Legend öldürür ya bunu. Alır bunu da. Savunması yok bunun ya. Şey güzel. Atağı güzel. Vuruşu güzel bunun.
Bak bu dövme sadece şey veriyor. Dayanıklı veriyor.
Aynen.
Savunmada gram bir şey yok yani.
Abi dur.
Ben toplayayım, sen gir.
Topla sen topla.
Abi de adamın ABG 3 kez patlıyor ya. O sinir ediyor ya. Of, buna da kafa girdi ha. Dur bakayım, ben buradan kaçıyorum abi.
Hadi kardeşim ha gel.
Abi adam ultikte tarıyor. Ben neyse, ben bunların baseye gireceğim abi. Dur bakayım, ben bunların base'e gireceğim abi. Dur şuradan ben bir hemen kaçayım base'lerine onların. Dur abi dur. Bunların base'e gireceğiz. Başka bir yolu yok bunun. Bunların base'e nereden giriliyor lan? Giremedik de.
Giremiyorsun şey var ya.
Yok yok, arkadan bir taraftan giriliyordu bunların base'e.
Şey zaten normal girebilirsin abi.
Yok yok. Normal olarak da giriliyor.
Bilmiyorum, ben pek oynamadığım için.
Dur bakayım dur. Dur abi ben şuradan bir gireyim bakayım bir. Dur abi dur. Aa buradan girilmiyor bak bunların base'e. Ne taraftan giriliyor? Abi <laughs> adam ne yaptı ya öyle? Gençler siz orada oyalanın, biz burada pompalayalım. Aynen aynen, buradan giriliyor. Abi adam Zahit de vurdu bir de ya. Dur abi dur. Enerjiyi bas şuradan. Dur abi. Beni aynen. Abi iki adam aldık öldük ya. Adamda Joy Yamyamlar varmış lan. Bak Legend'ın farkı abi. OG dövmesine bile tek atıyor.
Bir tane zaten Bozan'ın orada
Abi adamda Joy Yamyamlar var. Geleni gideni indiriyor ya. Dur abi dur. Ben o Joy Yamyamları alacağım. Abi yok, girmiyorum oraya abi bir daha. Bir daha girmiyorum oraya. Dur abi, ben oraya gitmiyorum. Dur bunların arkadan gideceğim ben. Dur bakayım abi.
Saplık olamaz.
Abi ya adam yeter lan. Şu Joy Yamyamları bırak lan. Abi adam takıma dağıtıyor herhalde ya. Bunu böyle öldüremeyiz diyor. <laughs> Alın size legend.
Sorun işi Boş ya, sadece fatma var, başka bir şey yok arkadaşlar. Onun için doldurmak lazım.
Abi iyi. 4 kişi aldık, iyi. Güzel.
Sen sürekli ısrar niye adamın olduğu yere gidiyorsun?
Ne?
Sen sürekli ısrarla o adamın niye olduğu yere gidiyorsun? Gel abi.
Ya adamları almak sonuç. Adamları öldürmek burada da. Adamlar ölmüyor yalnız. Burada zeki kurt alacaksın, koşacaksın abi. Abi bir kişi alıyorsun, ölüyorsun ya. Burada ne yapacağım biliyor musun? Bak izle. <laughs> Abi zeki kurt aldım lan. İzle bak.
Abi
Abi ölmüyor. Zeki kurtla da ölmüyor bunlar. Neyse zaten iki el aldık abi. Güzel, iki el aldık.
şey yapsaydın ya bari, onlara falan alsaydın da kaç kere
Aynen. <laughs> Dur bakayım dur. Dur abi, yönümü kaybediyorum ya.
Abi
Efendim.
videoya mı?
Nefe? Ne?
Videoyu alıyor mu?
Evet. Bunlar gene aynı yerden geliyor yalnız.
Ya abi Drago'da var ya öyle bir çarpışıyor ki adam.
Aynen ya, KSC yerden çoğu zaten.
Arap
Bunları ele alamaz. Dur bakayım. <laughs> Abi ya yok böyle bir şey ya. Adam ayarla öldürüyor beni. Ayarla. Legend falan alıyor adam. Zaten Legend'ı biliyorsunuz gençler. Üstüne şey yapamayız yani. Kıyaslayamayız bunu.
Adam hile
Abi şuna bak lan. Abi adamda 230 canlı karakter var. Joy yamyamlar var lan. Dur abi, ben en iyisi şuradan basacağım ya.
Selam.
Aleykümselam. Dur şunu aldım. Güzel. Dur bakayım lan. Şunu al.
Abi abi abi
Ya bak amına koyayım. Legend'dan başka aldığı silah yok lan adamın.
Dur ya ya.
<laughs>
Reziller mi?
Ulan var ya.
Abi tövbe tövbe anasına bacısına.
Ahmet.
Efendim.
Videoda mısın sen?
Evet.